Herkese merhaba. Diğer bir soruyla karşınızdayım. Hemen soruya geçelim. Selamlar Umut Hocam. İsmim Berke Can demiş. Bu sefer ismini söyledik. yirmi dört yaşındayım. Son bir yıldır danışmanlık işiyle uğraşıyorum. Siz dahil birkaç kişiden de izinsiz çıraklık tabirini duydum. Yani büyük ihtimal yine bizden duymuşsunuzdur diyelim. Ya da sokak, bir sokak pazarlamacısından duymuşsundur diyelim. Ancak izinsiz çıraklık deyince aklıma çok kapsamlı bir analiz, doğrudan bir içerik yazmak, doğrudan bir funnel tasarlayıp bunu videolaştırıp kişiye göndermek geliyor. Ki normalde bu gelmez. Detaylı konuya hakimsin anladığım kadarıyla. Hal böyle olunca acaba geri dönüş alır mıyım? Buraya harcadığım mesai boşa gider mi? Gibi sorular doğuyor. Ya da henüz böyle bir video çekip birine atmamış dahi olsam o kişiye nasıl toplantıya yönlendireceğim? Ya da kişi söylediklerimi alıp uygulayıp giderse hiç çalışma isteğini söylemezse ne olacak gibi soru işaretlerim var. Durum böyle olunca bu izinsiz çıraklık olayı gözümde gitgide büyüdü ve anlamsız hale geldi. Ne yapmalıyım? İzinsiz çıraklık örnekleri nedir? Demiş. Bu konumuzda da izinsiz çıraklığa değinmiş olduk. İzinsiz çıraklık şu. Burada bununla ilgili videolar, yazılarımız var. Açıklamaya bakın, oraya eklemiş olurum. Jack Pacher isimli bir abimizin. Bu Jack Pacher da kim? Bu Instagram'da bir ara videolarda hep popülerdi. Bizim de kullandığımız, birçok kişinin kullandığı. Bu grafiklerle bazı prensipler anlatılan fotoğraflar ve videolar vardı. İşte üçgenler, oklar, yuvarlaklar, böyle şeyler anlatılanlar abimizin bunları ilk çıkaran adam. Ve bu adamın bir tabiri var. O da izinsiz çıraklık. İzinsiz çıraklık şunu söylüyor. Bir müşteri bulma yöntemi. Soğuk arama yapıyorsun diyor. Bir sürü iletişim yönteminden hepsini deniyorsun diyor. Müşteriye bir ürün gibi yaklaşıyorsun diyor. İşte bize ne diyorlar? İşte yüz kişi ara, on kişiye teklif ver. Bir kişiye sattıysan, iki kişiye satmak istiyorsan iki yüz kişiyi daha ara. Bir rakamsallık bir veri var. Mail at, yüz kişiye mail at, yüz kişiye mesaj gönder. Bir kişi dönüyorsa işte kaç toplantı aldığın önemli. Ona odaklan, ona göre toplantı sayını arttıracak mesajlar at. Bize müşteri bulmayı ölçeklendirilmek üzere bir sistem kuruluyor. Ama biz ne yaptık en baştan? Varlık basamaklarını bilerek danışmanlık işini zaten ölçekleyemeyeceğimizi kabullendik. O yüzden de tabii ki bu yöntemle birleştirdiğimiz bizim çok böyle mesajlarla müşteri kovalamakla derdimiz yok. Biz danışmanlık yapıyoruz. Uzun vadeli iş ortakları arıyoruz kendimize. O yüzden bunlara izinsiz çıraklık dediğimiz tabirle ulaşmak lazım. O da şu. İzinsiz çıraklık dediğimiz tabir. Biz normalde ne yapmamız lazım? İşte toplantıya girer bir kişi. Toplantıda onu anlarsın ve toplantıdan sonra dersin ki benim ürün ve hizmetlerim bu kardeşim. Sen de bunu yap.
İzinsiz çıraklık bundan şunu farklı yapıyor. Bir müşteri görüyoruz sosyal medyada veya herhangi bir yerde bir reklamını gördük birinin ve o reklamında bize göre yanlış bir şey var. Mesela işte logoyu çok büyük kullanmış, atıyorum şu an. Reklamı yanlış, tasarımı yanlış, metini yanlış. Yapmamız gereken şey şu. Eğer izinsiz çıraklık yapmak istiyorsan hemen Canva'yı açıp o tasarımı alıp o tasarımın bize göre doğru versiyonunu, metninin bize göre doğru metnini iletip firmaya güzelce bunu iletmek. Merhaba, reklamınızı gördüm. Ben bu işlerle ilgileniyorum. Size böyle bir çalışma yaptım. Bunu denerseniz reklamınızda daha iyi sonuç alacaksınız dediğin noktada kimdi o adam? İknanın Psikolojisi diye bir kitap var. Birçoğunuz okumuştur. Okumayanlar için şöyle getirelim. Robert Cialdini'nin, Cialdini diyelim, nin karşılıklılık ilkesini kullanmış oluyoruz. Ne karşılıklılık ilkesi? Komşunuz size boş bir tabak, yeni taşındınız bir yere, komşunuz size hayırlı olsun, al şu baklavaları ye dedi. O tabağı boş gönderir misiniz? Göndermezsiniz. Biz de bu işe girdik, firmaya gittik. Dedik ki bakın reklam tasarımlarınızı böyle düzeltin. Dediğiniz noktada o kişi alıp onu uygularsa bile ve sonuç alırsa işte o zaman siz ben bir iş yaptım, karşılığını alıyorum diyen bir noktaya gelirsiniz. Diğer senaryoyu düşünün. Merhaba mesaj gönderirsin. Dersin ki ya merhaba, reklamınız yanlış. Reklamınızı şöyle şöyle hiçbir şey yapmadan metin olarak yazıyorum. Şöyle şöyle düzeltin. Bu insanın davranışsal psikolojisine ne denir? Karşı bir şey. Ne insanın davranışsal psikolojisi? Kimse yanlışlarını görmek istemez. Kimse hatalarının yüzüne vurulmasını istemez. İnsanlar sorumluluklarından, yaptıkları yanlış bir şeylerin sorumluluklarını hep başka bir şeylere atarlar. Bu tarz davranış psikolojisini anladığınızda insanın aslında bunun ne kadar da centilmence, ya bu kişi çok iyiymiş, sizin ilgisini çekmeye başlayacak bir açıyla onu yakalamış olursunuz. Yine konuyu çok dallandırmayacağım ama temelde bu. Bu arkadaşımız da detaylı bunu görmüş ve bunun boşa gider mi diye aslında şikayet ediyor. O kadar zaman harcayacaksınız, o kadar çalışma yapacaksınız. Şunu gözden kaçırmamak lazım. Bu yöntem bu arada artık benim için nasıl bir şey biliyor musunuz? Benim için artık izinsiz çıraklık dediğim tabir bir insanla tanışmam için uyguladığım bir yöntem. Tanışmak için kullanıyorum. LinkedIn'de gezerken ya birinin şeyini görüyorum, hemen şunu yap. Biri bir şey sormuş, şu uygulamayı kullan. Biri demiş ki işte reklamını gördüm. Reklamını şöyle düzeltsene. Hemen, hemen bir çalışma yapıp bırakıyorum.
Bunun o kadar çok faydası var ki hem yaptığın işi daha iyi öğreniyorsun, hem elinde daha fazla referans birikmiş oluyor. Elinde bir çalışma birikiyor. Bu işin daha doğrusunu kendin görmüş oluyorsun. Yani oraya harcadığın zaman ekstra sana daha fazla şey katıyor o firmada çalışmandansa. E diğer noktada da insanla tanışmış oluyorsun ya. Bu bir asimetrik fırsattır. O kişi seninle çalışmasa bile o kişi seni tanımak isteyecek. Onunla tanışacaksın, belki farklı bir iş yapacaksın. Belki ortak olacaksın bir işte. O kişi seni belki takibe alacak. Yani ticaretin sonsuz bir oyun olduğunu düşünürsek bu aslında yani hayatımızda bize fırsat yaratacak bir şey. Daha iki gün önce şöyle bir şey yaşadım. Tam bir sene önce izinsiz çıraklık yaptığım, o dönem çok çalışmak istediğim bir firma vardı. Ben de ona ilk başta izinsiz çıraklık bir videosu gönderdim. Videoda ne vardı? İşte ona dedim ki şu alanlarda şu alana odaklanın. Şu şekilde web sitenizi, homepage'inizi şöyle değiştirin dedim. Hepsinin örnek çalışmalarını attım. Reklam videoları hazırladım. İşte ekip uyumunu şu şekilde yönetin dedim. Satışçılara şu kontrol listesini uygulayın dedim. Birçok şey gönderdim. Ve bu firma bana o an için inceleyeceğini söyledi. Teşekkür etti. Ve iletişimimiz yarım kaldı. O zaman ben bir ay daha üstüne düştüm. Yazdım haftalarca falan, yarım kaldı. E gün sonunda benim elimde o firmaya dair bir fikrim oldu. O zaman için zamanım boşa gitmedi. Ona birçok çalışma yaptım. O firma, o çalışmaları ben sonra başka firmalarda gösterdim. Bakın dedim, bu firmayla çalışmadım ama onlara bunu yapmasını söyledim dedim. Kendi yaptılar, yapmadılar ama dedim doğrusu bu. Size de bunu söylüyorum diye birçok yerde kullandım. Gün geldi tam geçen hafta, yani bu tarihlerde bir sene geçmesine rağmen olayın üstüne firma beni aradı. Direkt telefonla. Ben açmamıştım. Kaydedip baktım. O sıra yoğundum, hani şeydim, görüşmedeydim. Sonra dedim kim bu? Ha, dönmeden önce bir fikrim olsun diye kaydettim. Bir baktım bu adam. Aradım. Merhaba dedim, tanımamazlıktan geldim. Merhaba Umut Bey, nasılsınız? İyiyim. İşte sizle görüşüyorduk önceden. Biz o sıra işlerimizi bıraktık. Başka alanlara girdik şirket olarak. Şimdi tekrar başlayacağız. Sizle görüşmek istedik direkt dediler. Müsait olduğunuzda gelir misiniz? Yani bir sene geçmiş. Adam işi bırakmış. İşe tekrar dönmek istediğinde belki o zaman için birçok kişiyle görüştü. Birçok çalışma yaptırdı. Aktif ajansı da vardı bu arada. Ona rağmen bizle görüşmek istedi. Ya arada birçok şey yaşamış olabilir ama yaptığımız iz hiçbir zaman unutmadı. Hep akıllarda kaldı. İşte izinsiz çıraklık dediğimiz şey bu. İzinsiz çıraklığı duyan, uzaktan duyan şey sanıyor. Ya demo sunun, ücretsiz çalışın. Biz ücretsiz çalışmıyoruz. Biz bir çalışma yaptık zaten. Bu çalışma bu. Bunu ister uygularsın, ister uygulamazsın. Ha bunun, bununla ilgileniyor musun? Bununla görüşmek mi istiyorsun? İşte o zaman karşılığı da bu dememizi sağlayacak bir şey. Diğer senaryoda ne oluyor? Sürekli bir şey satmak gibi gözüken, sürekli bir şey satmaya çalışan bir danışman oluyoruz. Ama zaten danışmanlık işi İnsanların karşı olduğu bir şey. Yani biz bile kaç kişiden danışmanlık aldık? Sen kaç kişiden danışmanlık alabiliyorsun? O yüzden danışmanlık işi insanların belli bir seviyede bazı şeyleri, engelleri geçip öyle ulaşabileceği bir şey. Çok acı çekerek ulaşabileceği bir şey. O yüzden bizim insanlarla tam tersine danışmanlık bir tarafa, arkadaşlık bir tarafa, ikisinin ortasında bir noktada ilerlememiz lazım. O yüzden insanlarla ilk temasımız çok önemli. Onlara ufak bir çalışma yapmak, o an düzeltebileceğimiz herhangi bir şeyi düzeltmek, bunlar aslında jesttir. Onlarla ilk adımdır. Ve yani tuttuğumuzu koparmamızı sağlar. Ve bunu nasıl toplantıya yönlendireceğim? Toplantıya yönlendirmeyeceksin. Buradaki amaç sana toplantı kazandırmak değil. Buradaki amaç senin yeni bir insanla tanışmanı sağlamak ve o insanın senin büyük olasılıkla müşteri yapmanı sağlayacak bir şey. Atarsın ve beklersin. Çünkü sen danışmansın. O danışman olarak senin görevin o kişinin sürecinin yönetilmesini takip etmek. O sürecin bu işi doğru yaptığını bilmek. Yani sen bir psikoloğun şöyle bir şey yaptığını gördün mü? Ben gittim doktora, bana ilaç verdi. Ben o ilaçları kullanmadım. Doktorun verdiği düzene göre ve daha fazla kötü hasta oldum. Ya doktor şunu mu der? Ya ben sana demiştim o ilaçları düzgün kullansaydın. Hadi bay bay. Hayır, tamam, önümüze bakalım. Şimdi şunu uygula der. Yeni bir çözüm sunar. O süreçte beni yolda görürse şunu söyler. Der ki bak hastasın. Buna devam etme, yapma der. Uyarır. Biz de danışmanız. Onu uyarmaktan sorumluyuz. O kişi ne kadar bizi reddetse de, ne kadar bize karşı sert olsa da, ne kadar bizi umursamasa da, ne kadar görmezden gelse de bir noktada biz ondan daha iyi bir konumdayız o alanda ve biz bir danışmanız. Biz bunu ne kadar sürdürebilirsek o kişi bize o kadar kendini daha çok açmaya başlar. Diyelim. O yüzden oradaki yaptığın çalışmaların hiçbiri zamanını götürmez. Tam tersine seni her zaman bir adım daha geliştirir. Seni daha fazla geliştirir. Yaptığın işte hızlanırsın. Yaptığın işte elinde daha çok done olur. Daha fazla çalışma olur. Yaratıcılığın artar. Onu yaptığın zaman beyin yeni sinyaller kurar. Daha fazla fikir üretmeye başlarsın. Birçok neden sayabilirim sana. O yüzden asla zamanın gidiyormuş gibi düşünme. Çünkü emin ol onların zamanı seninkinden daha değerli. Gün sonunda. Neden? Başlıyor ya, danışmanlık yapıyorsun. Senin saat başı kaşan kaç? Karşındaki adam milyonluk adam. on milyon, yirmi, yüz milyonlarla oynuyor. Onun saati kaç para? Öyle düşün yani. Adamın gün içinde konuştuğu insan sayısını, uğraştığı sorunları düşün. O yüzden bir noktada bu süreci kendin zihnen kontrol etmen lazım. Diyelim. Anlamsız harika. Hayır abi, direkt ilk gördüğün andan başla. Birine bir uygulama öner. Uygulamanın linkini at. Birine bir otomasyon kur gönder. Birine bir tasarım yap. Birine bir funnel yap. Birine bir metin yaz. Yap sadece ve sonucu ortaya koy. Gör bakalım yaptığın şeyin karşılığı var mı?
Diyelim buradan da Berkecan kardeşimize selamlarımızı gönderelim. Siz de bu soruları yaşayacaksınız. İzinsiz çıraklığı hiç bilmeyenler alttaki videoları ve metinleri okusun. Bilenler de aynı sorunları yaşayanlar da umarım video faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum.